Rüyada hasta birini görmek ne anlama gelir? Rüyalar, bilinçaltımızın sembolik diliyle bize bazen geçmişten izler, bazen de geleceğe dair işaretler sunar. Rüyada hasta birini görmek ise hem maddi hem manevi anlamda dikkatle yorumlanması gereken güçlü semboller arasında yer alır. İster tanıdık olsun, ister yabancı, hasta birini rüyada görmek sadece fiziksel rahatsızlığa değil, aynı zamanda ruhsal boşluklara, dua ihtiyacına ya da içsel dönüşüm sürecine işaret edebilir. İslamî kaynaklara göre hastalık rüyaları bazen günahların affına, bazen sabırla sınanmaya, bazen de gizli bir rahmete işaret eder. İbn Sîrîn hastalık sembolünü yalnızca zahiri anlamda değerlendirmez. Ona göre rüyada hasta biri görmek, çoğu zaman ahlaki zaaflar, imani zayıflıklar veya vicdani bir yükle ilgili olabilir. Bu bağlamda rüyada hasta birini görmek sadece sadece hastalık değil, bir uyarı ya da ruhsal arınma işareti olarak da düşünülmelidir. Hasta birini görmek, rüya sahibinin yakın çevresinde yardıma muhtaç bir kişi olduğuna veya manevi desteğe ihtiyaç duyan biriyle irtibat kuracağına işaret eder. Aynı zamanda bu rüya, rüya sahibinin dua kapılarının açık olduğu, başkası için ettiği duaların makbul olabileceği özel bir dönemden geçtiğini de gösterebilir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Eyyub'un hastalığı şöyle anlatılır. Şüphesiz ki ben, bana dokunan dertten dolayı sana sığındım, sen merhametlilerin en merhametlisisin. Enbiya Suresi seksen üçüncü ayet.